Emeğe geçen tüm kardeşlerimden Allah razı olsun değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sevgili Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, Osman Naşal, Ömer, Ömer Tekniğin sahibi Ömer Naşal. Allah razı olsun değerli kardeşim. İyi ki varsınız. Dur, dur. Aa orada bak. İlker Kuyumcu, Sebahattin Tamkalak kardeşim, Bilal Akıllı, Keleş Sütçazi, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Değerli arkadaşlar bunlara değil.
Bu poşeti de 3. bölgeye verek. Orayı buraya boşalt. Burayı da 3. bölgeye verek.
1 Şubat 2024 Aziz mübarek Cuma akşamı arkadaşlar, bugün Cuma akşamı. Emeğe geçen tüm kardeşlerim Ari.